Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Yusuf. Bugün Great Arena Showdown oynuyoruz. Evet, e, aslında bu videoyu yarın atacaktım, evet. Ama e, ben biraz daha erken atayım dedim. Hem de e, level'da güzel bir skor yapmıştım. Şimdi yine üç yüz saniye dayanmak lazım. otuz sekiz saniye kadar dayanmıştım. Yani kaç oluyor? iki yüz altmış iki saniye falan dayanmıştım. E, yani o yüzden bir çekeyim dedim bunun da. Bunu da. Şimdi level'ın özelliklerini anlatayım. Grand Arena Showdown'a göre artık bosslar random gelmiyor. Gruplar halinde geliyor. Şimdi ikili geliyor hala, evet, ama e, olay şu, e, nasıl diyeyim size, e, belirli bosslarla bir boss geliyor. Mesela dört tane boss belirleniyor. O boss e, o dört boss'tan biriyle beraber geliyor. Yani belli gruplar var. Onu bilin kısaca. Öyle bilin. Ee, bir de arkada böyle bossların bossları böyle kısaca açıklayan resimler var. Ve bosslar artık sadece bir kere gelebiliyor. Bu da güzel bir avantaj. Neden? Çünkü artık aynı boss'u tekrar tekrar geçmeye gerek yok. Sinir olduğum bir boss'u yani arda arda, bak benim geçenlerde yaşadığım kere üç kere üç kere arda arda gelemez artık. O yüzden yani bu iyi olmuş. Bakın orada Orada bir kere gelebiliyorlar ya, gelenlerin resmi e, nasıl diyeyim, üstü çiziliyor. Az önce gördüğünüz ilk tur bitti, üstü çizildi. Yine e, turlar var. Bu sefer üç yüz saniye içinde yirmi beş saniye sürüyor her tur. E, üç yüz bölü yirmi beşte on iki tur var bu sefer. Yani adamlar tur sayısını düşürmekle bence haklı. Neden aga? Çünkü oğlum zaten zor. on beş tur, on beş tur biraz fazla olur. on iki tura indirmeleri güzel olmuş. Oğlum yine Grand Arena Showdown'daki gibi birinci ya da ikinci günden bitiriyormuşuz, düşünsenize. Yani komik olurdu. <laughs> Hem, hem iyi hem komik olurdu. Şimdi bakın, e, eğer biraz dikkat ederseniz bosslar belirli grupla geldiğinde anlayabilirsiniz zaten. Şimdi mesela bir grup iki kere böyle düzenli şekilde geliyorsa, yani nasıl diyeyim size, şimdi onlar o belirli bir şekilde geliyorsa, o boss belirli bosslarla geliyorsa demek ki orada bir düzen var. Random değil. Bossların saldırı türleri de var. Şimdi e, üç tane tür var. Bir, e, kendisine göre saldıran, yani belirli saldırılar yapan. İki, random saldıran, yani e, nasıl diyeyim, rastgele saldıran, rastgele yerlere mermi atan. Üç, e, oyuncuyu takip eden, yani oyuncunun olduğu yere sıkan. Mesela Horizon. Kendisi e, oyuncuyu takip eden boss. Bak Crash, Crash iyi bir örnek. Şimdi onun mermisi bakın bizi takip ediyor. O işte takip eden boss. Size göstermek için bilerek öldüm ha.
Böyle. Yani bu ekstra zor ve burada bu kapıdan girerek bossları inceleyebilirsiniz. Mesela rastgele boss seçiyorum. Yatak havası diyelim. Bakın burada kimin orijinal yapımcısını ve combinations kısmında benim anlattığım kimlerle gelebilir kısmını anlatıyor aslında. Bak kimlerle gelebiliyormuş. Sirius, Eternal'le ve adını tam okuyamıyorum. Deep Dive ve Boom Slayer'la gelebiliyormuş. Bakın. Bu her boss'ta geçerli. Bunları teker teker inceleyebilirsiniz. Ben hepsini inceledim. Neyse e, oyuna geçelim. Burada coinleri nasıl alacağımızı da görebiliyoruz. Bakın. Mavi coin'i e, level biti, bitirince face all bosses. Bunun tam anlamını bilmiyorum. Deathless yani hardcore'da level'ı bitirmek. Bu level yani Grand Arena Showdown'a göre daha zor ve alanı da daha geniş lan. Çok iyi. Alanının geniş olması çok iyi oluyor. Çünkü aslında daha çok böyle e, nasıl diyeyim size, çünkü buradaki bosslar daha çok alanı kapsıyor. Mesela Grand Arena Showdown'daki alanda bunlar oynansaydı. Oğlum bak şu cavanara bakın. Adam arenaya sığmazdı amına koyayım. O derece. Öyle yani ya. Şimdi Sirius da takip edenlerden birisi. O sizi takip ediyor. Bakın onun lazeri bizi takip ederek yapıyor. Şimdi bunun taktiği şu arkadaşlar. Oval şeklinde gidiyorsunuz ve ikinci boss'a dikkat ediyorsunuz. Bu sayede Sirius'u atlatabilirsiniz. Benim oval taktiği diyorum ben buna. Bakın Sirius'u o oval şeklinde onu oyalıyorum ve beni yakalayamıyor. Yakalayamıyor. Yani öyle. Şimdi yatak havası da aynı mantıkla. Sizin gittiğiniz yere, en son gittiğiniz yere gidiyor. Oraya, orayı belirliyor ve oraya pençeyi atıyor. Onun da mantığı takip eden bosslar bunlar hep. Ben zaten türleri söyleyeceğim. Bir dakika lan bir dakika. Oha! Bizi yanında izleyen bir Fire in the Hall varmış. Bak ben bunu ilk defa e, böyle ilk defa fark ettim. Cidden bak e, eskiden de bitirdiğimde fark etmemiştim ben bu Fire in the Hall'ı. Cidden fark etmedim. Güzel bir easter egg olmuş lan. Bu level'da yeni şeyler fark etmeye başladım. Abi aslında bu ikili neden zor? Çünkü e, biri alan daraltıyor, diğeri de e, senin durduğun alana saldırıyor. İkisi sanki birlikmiş gibi duruyor. Ben böyle belirlenseler de daha çok birlik gibi duruyorlar. Bu yüzden bakın. Verdiği zorluğu oynarsanız anlarsınız. Şimdi bunlar da zor. Çünkü biri aşağıdan saldırı yapıyor. Diğeri de seni takip ediyor. Yani biri alan kısıtlayınca diğeri de seni takip edince yine geçen turdaki mantık. Öyle.
Oh, kaçıncı dakikadayız? Ee, altıncı dakika. Lan keşke bunu bitirse, bitirebilsek lan. Şimdi bundaki taktik şu. Bu e, öldürülmüş kadın gibi şey e, sizin yüksekliğinize bakarak saldırıyor. Bakın benim en son durduğum yüksekliğe göre saldırıyor. Ejderha da belirli yerlere gidiyor. Ondan uzak durursanız ve yüksekliği aktif olarak değiştirirseniz kurtulursunuz. Bakalım kimler gelecek? Enigma ve bir yerli. Şimdi ikisi biraz zor. Bak ileriden geri gelen az, az da olsa var. Ama ama şimdi belirli yerlere gelebilirler bence. Şimdi hayır değil mi? Baksana çok iyi. Bir çok iyi atlattım. Oha. Çok iyi atlattım bunları. Bi'ler az daha beni öldürüyordu lan. Enigma'dan çok beni B'ler zorladı. Aa, bunların ikisi de takip eden boss arkadaşlar. İkisi de takip eden boss. Bizi takip etmeye çalışıyorlar. Ama e, Space Invaders'ın ayrıyeten lazer sıkma özelliği de var. Bize doğru olmasa da. Ha, öyle bir ayrıcalığı da var onun. Reanimation ve Tidal Wave. Bakın bu sonlara doğru ölmüştüm ya bir kere. Şimdi nasıl diyeyim size. O otuz sekize kadar geldiğim dediğim. İşte. Yani tam son, tam seviye sonlarına doğru öldüğüm grup buydu ya. Ya bu ikili cidden zor aga. O ikili cidden zor. Bunu bence beş on günde falan bitirebiliriz anca. Ben öyle tahmin ediyorum. Bu anca beş on güne biter. Belki yirmi güne, kim bilir. Bosslara teker teker alışmak lazım çünkü. Bossların hepsinin mantığını bil, bilirsen ve gruplara özel bir strateji uygulaman lazım. Yani hem boss'un mantığını bilmen yetmiyor, hem de e, diğer boss'larla uyumunu da görmen lazım. Mesela nereden bahsediyorum? Yani hangi kombinasyonla geldiğini çoğu zaman bilmelisin. Yani en zor nasıl geliyor? Genellikle e, genellikle hangisini tercih ederek geliyor? Öyle düşünün arkadaşlar. Mesela Reanimation ve Tidal Wave. Reanimation ya Tidal Wave geldiğinde diğerini alıyor hep, fark ettiyseniz. Reanimation geldiğinde Tidal Wave, Tidal Wave gel- geldiğinde <laughs> Reanimation alıyor. O zaman o gruba göre bir strateji uygulayacaksınız. Ay anasını satayım ya.
Al. Al. İşte al lan. Devam. Bu son turu olsun. Zaten gün bir ya. Çok uzun tutmayacağım bu videoyu. Abi son tur son tur diyoruz da son turda da bitirmiştik Grand Arena Showdown'da. Bunda da aynısı olmaz yani. Öyle bir öyle düşünüyorum ben. Ulan çakal hep benim olduğum yere testere atıyor. Bunun da bazen takip eden özelliği var. Bak ben bu sefer ortaya durayım hatta. Ulan benim olduğum yere atıyor hep adam. Şimdi Boom Slayer ve Congregation biraz zor bu grup. Oha lan bu ne? Oğlum ben nasıl bir şanssızım. Neyse arkadaşlar, bu videoyu şimdi burada kapatıyorum. Hadi bay bay.